Bayram dolayısıyla şöyle bir değişiklik de yapabiliriz isterseniz. İlk başta size Ölüdeniz'i de gösterebilirim. Daha önce gittiniz mi Ölüdeniz'e? Orası bizim tabiat parkımız. Önünden geçebiliyoruz.
Memnun oluruz.
İçine girmiyoruz ama önünden geçip fotoğraf çekebilirsiniz.
Tamam.
Oradan sonra Saint Nicholas Adası'na geçebiliriz.
Tamam kaptan. Güzel bir bayram olsun. Hadi bakalım.
Tekrardan iyi bayramlar.
Bu kadarız herhalde.
Kaptan demir alıyor. Rüzgar. Rüzgar. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Hadi otur bakalım.
Rüzgar. Robin mi?
Robin Rüzgar.
Robin Rüzgar. Rüzgar, sen hangi takımlısın?
Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel oğlum. Gel yanıma gel.
Sen hangi takımlısın?
Yanıma gel.
Robin. Sen hangi takımlısın?
Robin sahadan futbolcuyu çeken Fenerbahçeli.
<laughs> Ona öyle demiyorlar. Futbolu temsil eden takım diyorlar.
Evet. Gel bakalım, gel yanıma gel. Gel.
Sen Galatasaraylı mısın abi?
Ben de Fenerbahçeliyim.
He.
Biz komple Fenerbahçe.
Şey diyecektim, acaba öyle deyince sen Galatasaraylısın nasıl?
Yok yok. Allah korusun. Gel yanıma gel. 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 Haydi bakalım.
Nereden geliyorsunuz abi?
Gebze.
Bir şey içer misiniz?
Birazdan alırız. Şimdi öğlen bir şeyler falan yedik.
Anladım. Bu dalgadan birazcık uzaklaşalım birazdan. Biraz daha.